Yo, biraz yorulduk ama değdi çocuklar.
Hı hı. Vallahi ben bu kadarını beklemiyordum. İyi para toplandı.
Bak gördün mü Özge? Bizim de çalışmak istemiyordun. Yılbaşında yirmi tane yetimi giydireceğiz o parayla.
Biliyorum anne, kaç defa söyleyeceksin?
Bana bak, başlarım senin çalımına.
Ne alacağım şimdi ben bu kıza şekerim? Bir akıl verin Allah aşkına.
Hangi kıza?
Bilge'ye canım. Pazartesi gidiyor ya.
Ha.
Kayınvalidem de pazar günü yemek veriyor.
Çok zor.
Ya beğenmez öyle her şeyi de.
Nazan'ınki de iyi cesaret vallahi. Ben olsam gönderemem. Ne öyle? Tiyatro, miyatro.
Size kalsa biz kendi başımıza hiçbir şey yapamayız ki anne.
Çocuklar nerede kaldı bizimkiler? Aa, bu saate kadar ticaret odası mı olur canım?
Gel bakalım cariye.
<laughs> Buyurun paşam.
Seni Berlin sancağına azat ettim.
Sağ olun paşa hazretleri. Şu nargilemi de bağışlasanız.
Olmaz. O benim.
Ali ver şunu bak, çok fena olacak ama.
Ali'ciğim ver şunları, bak yerleştiriyoruz.
Cariye.
Yeter artık, oyun bitti, oynamıyorum.
İyi be, oynamazsan oynama. Ben de sana mektup yazarsam.
Aman yazma, istemiyorum.
Gider ayak niye birbirinizi kızdırıp kırıyorsunuz Bilge?
Babam! Dur ben açacağım. Çekil Ali, bırakır
Sonunda kıracaksın lütfen, elimi ezdin.
İyi akşamlar. Bu ne hal böyle?
Tiyatro Şükrücüğüm. Onu diyorum, Berlinlere gitmeye gerek yok. Şurada aç verelim bir tane. <laughs>
Hadi geçin bakalım.
Ah, babamlar geldi.
Ha, buradalar.
Cem nerede?
Biraz geç gelecek.
İyi misin?
Nakliyecilerle görüşmeye gitti.
Aa, bu Şükrü de köle gibi çalıştırıyor çocuğu yani.
Ne ilgisi var Mine? Onun işi bu.
Sıkılma kızım, olur öyle şeyler iş hayatında. Bugün güzel şeyler konuşalım hanımlar. Gelecek hafta Japonlarla mukavele imzalıyoruz.
Ya.
Şimdi güzel bir yemek yiyelim. Şöyle ıstakozlu ıstakozlu. Siz acıkmadınız mı? Ben acıktım vallahi.
Ben de. Hadi buyurun.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Al şunları da. Hadi.
Hadi kızım.
Evet.